Güngören Anlık. Atatürk Caddesi'nde yol çökmesinden dolayı trafik kazası.
Sen de açacak. Döneceğim işte etrafta. Tamam tamam. Tamam abi. Tam sağ. Az daha sağa, az daha sağa. Dur. Tamam. Tamam dur. Tamam mıdır?
Abi sabah sekizde sabah işe geldik. Ben bu dükkanda çalışıyorum. sekizde aşağıda bir göçme olmuştu. Oradan sular çıkıyordu. Ondan sonra oradan kestiler. Kenarlarından araba geçiyordu. Şu kanalizasyon için bu büyük araba geldi arkamızdaki. Temizlerken bir anda yolda çöküş oldu. Şu tırın üstüne düştü. Bir iki saattir böyle şu an çalışmalar yapılıyor. Vinç geldi. Zaten arabada da biraz hasarlar var. Ne olacağı belli değil.
Yani çalışma yapılır, çalışma yaparken biraz daha yukarı aldı. Yani yol boyunca bir çalışma vardı.
Aynen abi. Arabada biraz yük olduğu için yol düştü abi. Altındaki boş zaten.
Bu kamyon olmasa da peki devrilir miydi yani? Öyle bir durum varmış galiba.
Aynen abi devrildi ama ağır yük biraz durduğu için bir anda sağ tekerlek düştü. Zaten o kamyon olmasaydı dükkanın önüne doğru düşecekti. Küçük araba olsaydı zaten büyük bir hasar oluşabilirdi. Büyük araba olduğu için fazla bir hasar oluşmadı.
Ölü yaralı falan yok değil mi?
Yok abi.
Abi.